Çağımızın en büyük problemlerinden bir tanesi. İş hayatı, okul hayatı, sınavlar, sorumluluklar, zaman yönetimi, aile ilişkileri, geçmiş, gelecek, ne oldu, ne olacak, yoğunum, yorgunum, stresliyim. Stres, stres. Nedir bu stres? Orijinal yoga sistemi strese iyi gelir mi? Kesinlikle iyi gelir. Birazdan uygulayacağımız teknikleri mümkün derece her gün uygulayabildiğiniz kadar uygulayın. Stresli bir yaşam sürmenize neden olan temelleri inceleyin. Orijinal yoga sistemini hayatınıza alın. Strese elveda, orijinal yoga sistemine merhaba deyin. Hazırsanız gevşiyoruz. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Yoga Akademi'den merhaba. Hazırsanız başlıyoruz. Çalışmaya başlamadan önce iki tane rica olacak. Bir tanesi nefesi her zaman burundan alıp burundan vereceğiz. Diğeri de nefes alışverişlerinizi bedeninizle eş zamanlı bir şekilde farkındalıkla uygulayın. Ve her nefes verişte gerilime, strese neden olan negatif duygu ve düşüncelerden arının ve tamamen burada bu tekniklerin içerisinde olun. Bunun için nefes teknikleriyle başlayacağız. Karın nefesi. El parmakları bitişik, eller karında. Nefesi ver, akciğerleri boşalt. Nefes al, karnı şişir. Verirken içeriye çek. Nefes alırken karın şişiyor. Verirken karnı içeri çekin. Gözleri kapatın. Tekrar al nefes, karnı şişir. Verirken içeri çekiyoruz. Havayı boşalt. Tekrar al nefes. Verirken içeri çekelim. Göğüs nefesi. El parmakları halen birleşik, eller göğsün üzerinde. Nefes al göğsü. Öne arkaya. Yanlara iyice genişlet. Nefes verirken bırakın göğüs yavaşça sönsün. Al göğüs genişlet. Ver göğüs yavaşça sönüyor. Tekrar al nefes. Ver göğüs sönüyor. Omuz nefesi. El parmakları birleşik, eller omzun üzerinde. Nefes al, kolları yukarı, elleri kulaklara dokundur. Nefes verirken kollar aşağıya, gövdeye dokunsun. Nefes al, nefesi sanki omuzların altından alıyoruz. Verirken kollar aşağı, gövdeye dokunsun. Gözleri kapatın, tekrar odaklanın. Nefes verirken indiriyoruz. Bir kez daha.
Bitirelim. Kolları yavaşça indirin. Tam yoga nefesi. Nefesi ver, akciğerleri boşalt, karnı içeriye çek. Nefes al, karnı şişir. Almaya devam, göğüs. En son omuzlar yukarı. Nefes verirken karnı içeriye çek. Göğüs, omuzlar iniyor. Alırken tekrar karın, göğüs, omuzlar yükselt. Tam doldur. Verirken karın içeri, göğüs, omuzlar iniyor. Gözleri kapatın. Bu şekilde nefesi bölüm bölüm alıp bölüm bölüm veriyoruz. İçgüdüsel solunum modundan bilinçli solunum moduna geçiyoruz. Bir kez daha al nefes. Verirken bölüm bölüm veriyoruz. Bitirelim. Çatuşpadasana yapacağız. Bunun için ön tarafımız boş olsun. Ayaklarınızı birleştirin. Sırtımız dik. Nefes al, kolları yukarı kaldır. Avuç içleri karşıya baksın. Nefes verirken öne doğru hareket. Elleri ayakların 50 santimetre önünde yere yerleştirin. Yüzünüz aşağıya doğru bakıyor. Duruştayız. Nefes alıp vermeyi sürdürün. Her nefes verişte gerilimi atıyoruz. Kolları, bacakları rahatlatın. Çıkalım. Nefes alırken kolları yükseltin dümdüz. Nefes verirken kolları indiriyoruz. Utthita Lolasana. Ayakları yan yan 50 santimetre aralayalım. Müthiş rahatlatıcı bir teknik. Kendinizi akışa bırakın. Sırtı dikleştirelim. Nefes al, kolları yukarı kaldır. Nefes verirken öne doğru. Sesiyle aşağıya doğru kendinizi bırakın. Üst bedeni, kolları, başı, boynu aşağıya doğru rahatlatın. Nefes alıp vermeyi sürdürün. Tekrar. Nefes al, yüksel. Kolları kaldır. Nefes verirken tüm bedeni rahatlat. Gövdenin üst kısmı, başı, boynu boşaltıyoruz. Tekrar. Nefes al, verirken öne hareket. Al nefes, yüksel. El parmaklarını, el bileklerini, kolları, omuzları serbest bırakın. Son kere al, yüksel.
Tüm gerginlik atılıyor. Bitirelim. Nefes al, doğrul. Kolları yükselt. Nefes verirken indiriyoruz. Vayu Nishkasana yapalım. Bunun için ayaklarınız 50 santimetre yanlara açık olsun. Nefes al. Nefes verirken çömeliyoruz. El dört parmağı ayak tabanının altından yerleştirin. El baş parmak ayakların üzerinde olsun. Nefes al. Nefes verirken kalçaları yükseltin. Halen ayakları tutuyorum. Bacakları düzleştirin. Başınız aşağıya doğru bakıyor. Nefes al. Verirken bacakları bükelim. Karşıya bakalım. Nefes al. Verirken kalça yükselt. Nefes al. Verirken bacakları bükelim. Nefes al. Verirken kalça yukarı. Omurgayı, kolları, bacakları. Sırt, omuzlardaki sertlikleri gideriyoruz. Nefes al. Verirken bacakları bükelim. Son kere nefes al. Verirken yüksel. Nefes al. Verirken bacakları bükelim. Duruştan çıkalım. Oturarak yapılan tekniklere geçeceğiz. Nefes al, elleri çıkar, verirken matımızda. Rahat bir bağdaşa geçelim. Sıradaki tekniğimiz Gomukhasana. Bunun için bacaklarımızı uzatalım. Nefes alırken sol bacağı bükeceğiz. Sol ayağı sağ bacağın altından geçirip topuğu kalçanın yanına yerleştireceğiz. Nefes verirken sağ bacağı büküp sağ ayağınızı sol kalçanın yanına topuğu yaklaştırın. Nefes alırken sağ kolu yükseltelim. Sağ kol geriye doğru bükülsün. Nefes verirken sol kolu arkaya uzatacağız. El parmaklarını arkada bu şekilde kanca kilidi yapacağız. Zorlanırsanız yapabildiğiniz yere kadar yapın. Sırtı dik tutup gözleri kapatın. Derin bir nefes alın. Tüm gerginliği atın. Başı, boynu, omuzları, sırtı rahatlatın. Nefes alırken kolları çözelim, yanları açın. Nefes verirken bacakları uzatıp diğer yönden uygulayalım. Nefes al, sağ bacağı bük, sağ ayağı sol bacağın altından geçirip topuğu kalçanın yanına yerleştirin. Nefes verirken sol bacağı bükelim, sol ayak sağ kalçanın yanında topuğu yerleştirin. Nefes alırken sol kolu kaldıralım, geriye doğru bükün. Nefes verirken sağ kolu geriye doğru bükelim, elleri arkada, kanca kilidi yapalım. Sırtı dikleştirip gözleri kapatın, derin bir nefes alın. Verirken gerginliği atalım, duruşun tadını çıkarın.
Bitirelim. Nefes alırken kolları açın, yanlara indirin. Nefes verirken bacakları uzatalım. Matımızda yan bir şekilde dönelim. Sıradaki tekniğimiz. Nefes alırken bacakları bükelim. El parmaklarını kenetleyelim. Dizlerin altında. Nefes verirken geriye doğru hareket, sırtı dikleştirip ayak parmaklarını, ayakları yerden kaldıralım. Devam edelim. Çok keyifli bir teknik olacak. Nefes alırken başı dizlere doğru yaklaştırın. Nefes verirken geriye doğru yuvarlanacağız. Omuzların üzerinde duruşta kalacağız. Nefes al. Nefes verirken öne doğru hareket. Dikleşiyoruz. Ayaklar havada. Tekrar. Nefes al, başı dizlere yaklaştır. Nefes verirken geriye doğru yuvarlan. <laughs> Nefes al, nefes verirken öne doğru hareket, sırtı dikleştirin. Çok güzel bir masaj. Son bir kere yapalım. Nefes al, başı dizlere yaklaştır. Nefes verirken geriye. Nefes al, nefes verirken öne hareket, sırtı dikleştirin. Nefes al, ayakları yere koy, geriye yaslan. Nefes verirken bacakları uzatalım. Derin bir nefes alalım. Supta Udara Karşanasana yapacağız. Bunun için sırt üstü uzanıyoruz. Ayakları birleştirin, avuç içleriniz yerde olsun. Nefes alırken kolları kaldıralım, el parmaklarını kenetleyip başın altında yere yerleştirin. Dirsekleri yanlara açalım. Nefes verirken başı sağa doğru çeviriyoruz. Nefes al, bacakları bük. Dizleri göğse doğru yaklaştır. Nefes verirken belden sola doğru dönüyoruz. Sol diziniz yere dokunsun. Bacakları yere doğru yatırmaya çalışın. Gözleri kapatın. Duruşun tadını çıkarın. Bel bölgesi, sırt, omuzlar, boyun, kalça, bacaklardaki gerginlik atılıyor. Diğer yönden yapalım. Nefes al, ortaya dön. Nefes verirken başı ortaya çevir. Nefes al, başı sola doğru çevir. Nefes verirken bacakları yana doğru, sağ yana doğru yatırıyoruz. Bacaklar üst üste, gözleri kapatın. Karın iç organlarına masaj yapıyoruz.
Çıkalım. Nefes al, bacaklar ortaya. Nefes verirken başı ortaya çevir. Al, bacakları uzat, ayaklar mat genişliğinde. Verirken kolları yanlara doğru açalım ve yüzüstü tekniklere geçelim. Nefes al, bir bacağı bük. Nefes verirken dönüyoruz. Yüzüstü uzanalım. Ayaklarınız birleşik olsun. Alnı yere koyun. Elleri kenetleyip boynun arkasında yerleştireceğiz ve dirseklerinizi yere yerleştirin. Her nefes verişte bedenin ön tarafındaki tüm gerginliği atıyoruz. Jyesthikasana. Matsya Kiridasana. Şunu yapalım. Nefes alırken başı kaldırın. Elleri avuç içlerini yere yerleştirin ve başınızı sağ kolun üzerine doğru yerleştirin. Yana doğru yatacağız. Nefes verirken sol bacağınızı soldan sol dirseğinizle birleştirin. Sol diziniz sol dirsekle birleşiyor. Gerginliği atın. Beden aşağıya doğru aksın. Nefes al. Sol bacağı uzat. Geride birleştir. Nefes verirken elleri ortaya kaydıralım. Nefes al, elleri sağa doğru kaydır. Başı sol kolun üzerine yatır. Nefes verirken sağ diziniz sağ dirsekle birleşiyor. Her iki kol, bacak yer olsun. Gözleri kapa, gerginliği at. Nefes al, sağ bacağı uzat. Nefes verirken eller ortaya. Şimdi şunu yapalım. Mrigasana'ya geçeceğiz. Nefes alırken elleri çözün. El bileklerini birleştirip çeneyi avuç içlerine yerleştirin. Nefes verirken bacakları büküyoruz. Duruşta kalalım. Boyun, omuzlardaki gerginliği atalım. Nefes al. Nefes verirken bacakları belden sağ yana doğru yatırıyoruz. Ayakları yere doğru indirin. Sırt, bel bölgesini rahatlatıyoruz. Nefes al. Ayaklar ortaya. Nefes verirken sol yana doğru yatıralım.
Gerginliği atın. Bitirelim. Nefes al, bacaklar ortaya. Nefes verirken ayakları indirin ve yavaşça sırt üstüne dönelim. Tam gevşeme. Ayaklar mat genişliğinde açık. Avuç içlerini yukarıya çevirin. Beden simetrik. Gözleri kapatın, derin nefesler. Ayakları, bacakları, kolları, başı sağa sola doğru çevirin. Bırakın. Ayaklar, bacaklar, kollar, baş, boyun gevşiyor. Derin bir nefes alın. Nefes verirken tüm yüz kaslarınızı gevşetin. Yüzünüz sanki eriyor. Her nefes verişte biraz daha gevşeyin. Beden sanki eriyor. Her tarafa yayılıyor. Zihniniz bomboş. Kendinizi müziğin akışına bırakın. Tam gevşeme.
Yavaş yavaş çıkıyoruz. Derin nefes. Ayak parmaklarını, el parmaklarını hareket ettirin. Başınızı sağa sola çevirin. Nefes alırken gözleri açın. Nefes verirken yavaşça doğrulun. Orijinal yoga sistemi teknikleriyle stressiz bir yaşama hoş geldiniz. Günümüzün hızlı ve rekabet dolu yaşam tarzında gerilim ve stres bireyin belirli düzeylerinde, kişiliğinde, kaslarda, bedende, duygu ve düşüncelerinde yer ediniyor ve bu stresi, gerilimi kontrol edebilen, duyguların, düşüncelerini kontrol edebilen insan yaşamındaki problemleri de kontrol edebiliyor. Bunu sağlamanın en etkili yolu orijinal yoga sistemi tekniklerini düzenli uygulamaktır. Bu videoda, bu çalışmada bizimle beraber olduğunuz için teşekkür eder, mutlu ve sağlıklı günler dileriz.